Yine sensiz bir gece. Bir gün daha bitiyor bak yine sensiz. İliklerime kadar işledi çaresizlik sevgilim. Bomboş odam, bomboş evim, bomboş sokaklar. Üşüyorum yokluğunda ama ne fayda. Öyle bir yere koydun ki beni, duramıyorum burada. Çıkmak istesem çıkış yok, kalmak istesem gücüm yok. Dayanamıyorum sensizliğe, çaresizliğe. Bir hayal oldun girdin gece düşüme. Sabah olunca çıkacaktın biliyorum. Ama tahmin edemedim karanlığın bende kalacağını. Gece gibi yüreğimde kapkara olacağını. Çıkmaz bir sokağın sonundaki umutlarım gibisin. Bir türlü varamıyorum sonuna. Koşuyorum, koşuyorum defalarca ama kendimi kandırıyorum, anladım. Sana değil kendime kırgınım, kızgınım ben. Laf anlatamıyorum ki şu deli gönlüme, söz dinletemiyorum ki. Sevdi bir kere işte, ya seninle, ya seninle. Ötesi haram bundan gayrı, kaldırmaz zaten daha fazlasını. Umutlarım da kaydı ellerimden bak, hala o çıkmaza doğru koşuyorum. Önüme açılmış bir çukur gibisin, çıkmaya çalıştıkça batıyorum. Gücüm yok demiştim, inanamadın. Geri ver bana umutlarımı, geri dön hayallerime. Vurur bu soğuk akşam vakti sevişirken rüzgarla. Bomboş sokaklarda yalnızım bir başıma. Zaman akmaz sanki, yalnızlık sarar birden. O zaman hayal olur kaçarım bu şehirden. Giderken götürdüğüm parçalarımı buluyorum şimdi. Kapkara yüreğimin en derinlerinde sesin inliyor. Her daim duyuyorum kokunu ve her daim hissediyorum tenini tenimde. Öyle alıştım ki sana, öyle bağlandım ki kopamıyorum bir türlü. Aramızdaki köprüleri yıkamıyorum, beceremiyorum sensizliği.
Affet beni deseydin, kollarında ağlardım inan. Oysa bana yalan söylemiştin, hatalıydın. Geçer demek inan çok zor sevdiğim, çok zor be sevdiğim. Bilir misin sevdiğim, malımızdan kalan tek bir kuruşumuz yoktu ama biz ne kızlar sevdik, cebimizdeki çıkmazdı, yüreğimizden verdik. Hak etmeyene de üstü kalsın dedik be sevdiğim.